Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Karnaval Tüneli Tünel. Yeni bir kaykay bölümüyle karşınızdayım ama bugün ben oynamayacağım. Kardeşim oynayacak. Hadi başla.
Oy. Ha, çıkamıyorum. Ben çıktım. Şöyle şöyle çıkabilirim ben. Hop. Ay çıkamadım. Hayya. Hop. Güzel gitti. Hop. Ay evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu videoda da kardeşim konuşuyor. Ben konuşmayacağım ama hatta konuşayım. Arkadaşlar şimdi Rüzgar bu oyunu seviyor ama hareketleri hiç yapmıyor. Şöyle hareketleri yani. Şu hareketleri hiç yapmıyor. Hep dümdüz gidiyor. Bak yaptı, gördünüz mü?
Hoppa.
Çok güzel yaptı. Görüntü biraz kötü olabilir. Telefonumdan idare ediyorum.
Oğlum ne yapıyorsun? Ne gidiyor? Hop.
Arkadaşlar Rüzgar çok güzel oynuyor bu oyunu. Ve arkadaşlar bu video 3 dakika falan sürecek.
Aa, burada şuradan gidiyor. Şimdi şuradan değil. Hatta gideyim. Hop hop. Ve geldik.
Ya ne yapıyor?
Şöyle. Şöyle hop hop. Hoppa. Ay çalışıyorum ben. Hop hop hop. Şimdi hop hop.
Arkadaşlar yani okuldan geldikten sonra Clash of Clans yayınlayacağım. Az önce yayınlamaya çalıştım. Kardeşim ellerini soktu içeri. Ben de dedim o bu oyunu oynasın. Çok iyi de oynuyor bu oyunu. Böyle uçuyor. Dan.
Baba, onu bu olma. Oh, doğru.
Çok güzel. Güzel mi oyun?
Güzelmiş. Çok eğlenceli.
Ay parmağım girdi arkadaşlar, özür dilerim. <clears throat>
<laughs> Ben ters mi diyeceğim oğlum?
Şu en üstünde bir şey var ya.
Mu?
Aa, şuna bak.
Şimdi bırak oyunu, bırak, yapma hiçbir şey. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Sıra benimdi.
Arkadaşlar kapanmıyor.